Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve sürpriz video, yani bir yanıma bir de bir konuk aldım. Acaba o konuk kim diyeceksiniz? Hoş geldin diyorum şimdiden.
Hoş bulduk Uras, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Zaten şurada isminden anlamışsınızdır. Çağatay ÇS geldi benim yanıma, ona da teşekkür ediyoruz. Bu arada arkadaşlar size bir haber vereyim. Bir kulüp açtık arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi Uras ve Çağatay diye ararsanız bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben
Zaten 14.000 kupa var toplamda.
bu arada pek klana bakamayacağım. O yüzden normal üye kalabilirsiniz. Baktığım an zaten herkese şey yapmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Kıdemli üye yapmaya çalışacağım. Çağatay da gördüğünüz gibi başkan yardımcısı. Şimdi bir iki tane çift, iki tane de maç atalım ve iki tane de kapışma atalım. Hadi bakalım. Hazırı verdim ben.
Ben hazırım. Leon aldım ama hata yaptım.
Çünkü bu harita Leon hiç uygun değil.
Evet. Daha temin gördük Uras. 5 dakika önce gördük.
Arkadaşlar bu arada Çağatay'ın videosunu da izlemeyi unutmayın. Ve Çağatay'ın da kanalını linke koyacağım. Ya, link dedim yani açıklamada yazacağım. Oh, vurdu beni.
Zaten
Aa, öldüm. <laughs>
Allah Allah, kaç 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 kaç. Aa, ben sıkıştım.
Bu arada Çağatay, arkadaşlar biz pek iyi oynayamıyoruz. O yüzden ölüp duruyoruz. <laughs>
Bu eli saymayalım bence. Bir iki tane daha el atalım.
Bu arada arkadaşlar benim 11.000 kupa olduğuma bakmayın yani. Oyunu 2 aydır oynamıyorum yani, o derece.
Ay bekle, çıkış yap.
Ya niye bağlan? Niye çıkış yaptın? <laughs> Neyse hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar artık Roblox videoları da gelecek. Ben Roblox'u yükledim.
Evet, Çağatay da artık Roblox videoları.
Şu andan itibaren bana mesaj geldi Roblox'unuz yüklenmiştir diye.
Şu an bekliyor zaten Çağatay'ın yüklenmesini. Eğer yüklenirse herhalde Roblox videosu çekeriz.
Bir tane de Roblox videosu Uras'ın kanalına bugün çekebiliriz.
Bugün hatta günde 2 video atmış oluruz arkadaşlar. Bazen günde 2 video, bazen günde 1 video atmayı deneyeceğim. Her gün video atacağım ama hafta içi video attığım zaman önceden kayıt almış oluyorum. Çünkü derslerim oluyor.
Bir geçen salı günü önceden kayıt almamıştın. Allah oğlum ne oluyor? He, ben ölmüşüm. Ben sen öldün sandım.
Hop. Allah.
Kaç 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 kaç.
Oradan nasıl vurdu o?
Bu video niye bu kadar çok saçma oldu?
<laughs> Neyse.
<laughs>
Biz noobuz arkadaşlar. Bu arada tekrar söylüyorum. Klana katılmayı unutmayın.
Evet, bence şimdi dostluk maçı yapalım. Çünkü ben kupa kaybetmek istemiyorum.
Tamam ben <laughs>
<laughs> Ben de takımdan çıktım.
Çağatay ben şimdi davet attım sana.
Şimdi savaş topu oynayacağız bu arada. Haberin olsun.
İstediğimiz şeyi seçelim. İstediğimiz karakteri.
Tamam. Ben bir tane video gönderecektim. Brawl Stars'ta kapışma diye ama gönderemedim çünkü maalesef bug'a girdi bende. O yüzden gönderemedim. İstediğimiz karakteri mi alıyoruz?
Evet. Ben aldım istediğim karakteri. Hazırı verdim.
Bu arada bir dakika. Bir de bu kalsın. Bir de şunu alalım. Hazırı verdik arkadaşlar.
Acaba ne karakterler aldın?
Sen Rico almışsın.
Oo, ne?
<laughs> Ben Mortis aldım.
Ben bu karakteri seviyorum. Sekiyor ya. Bir de iyi bayağı. Oğlum ya kesme önceden beni ya.
Ay yanlışlıkla aksesuar kullandım. <laughs> Ve golümüzü attık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya önceden ilk başta topu oynamamak lazım bu oyunda. Kesmek lazım. Allah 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 Allah. Ya sen yakın vuruştun değil mi ya?
<laughs> Ve gol.
Allah ya.
Bu biraz hızlı bir maç oldu. O yüzden iki maç daha atalım.
Bu arada arkadaşlar benim çok karakterim yok. Çok iyi karakterlerim yok. Ben size iyi karakterleri söyleyeyim. Leon var. Penny var. Bir de Carl var.
Ben tekrar Mortis devam ediyorum bu arada.
Rico var.
Haberin olsun.
Bu kadar yani. Çok iyi karakterlerim yoktur arkadaşlar benim. Bu arada ben Dynamike alayım.
Ben de
Ay niye söyledim?
ya gerek yok zaten. Ben Mortis devam ediyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim. Dynamike almakla hata yaptım.
Çünkü sen Mortis'in süper gücü var ya. Ondan.
Ama olarak yani otomatik kullanıyorsun.
Evet.
<laughs> Bu arada şöyle söyleyeyim, animasyon izlerseniz Mortis Dynamike'ın düşmanı.
<laughs>
Ve bir tane gol attık arkadaşlar.
Tam da bir tane attım bomba ama yemedi.
Bizim sarmal yılanın dolmasını bekliyorum. O anda ani atağımı atıyorum gördüğünüz gibi. Doldu. Ve ani atak.
Ya yapma şunu ama ya. Ben de Mortis yok ama.
Mortis biraz hile olduğu için arkadaşlar Çağatay için kullanmayacağım şimdi Mortis'i. O yüzden Mortis'i değiştiriyorum arkadaşlar.
Benim çok kötü karakterlerim var. Hiç sevmiyorum karakterlerimi.
Şimdi Çağatay'ı biraz sinir edecek bir karakter aldım.
Sinir etme beni, sinir etme.
Edeyim edeyim. Video izlensin oğlum.
Madem
<laughs>
öyle sinir ediyorsun, ben de Böyle bir karakter aldı. Bence video çok kısa olacak, bir tane daha el atalım.
Tamam atarız. Sıkıntı yok.
El Bro Primo mu?
He aynen El Brown Primo oğlum. El Primo. El Brown.
El Bro işte o. Allah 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 Allah.
Taktiği gördün mü? <laughs>
Ya yanlış iş yapıyorum ben ya. Ben niye bu oyunu oynamıyorum?
Ben dedim zaten bu karakter seni sinir edecek.
Tam da ultim dolmuş. Tam da ultim dolmuş da.
Allah.
Al sana.
Onu adam beni tertemiz etti. Yedik ya golü. <laughs> Adamı sinir edelim diyecek, adam Colt Pro'su çıktı. Arkadaşlar.
Colt en sevdiğim savaşçılardan biridir. Bu arada bilmiyorsan söylemiş olayım sana da.
Hayır. Abi sen Colt almışken ben seni hayatta yenemiyorum.
Bir dakika, biraz uzak. Uzakta inşallah gol girer, inşallah gol girer. Hayır ya, hayır ya, nasıl, nasıl?
<laughs> Hop ve gol.
Hayır, nasıl? Abi ya, öf, sinirim bozuldu.
<laughs> Ve yendik bu maçı da.
Bence bir tane daha maç atalım. Ne dersin?
Tamam. Hatta iki maç atalım.
İki maç olur.
Ve ben aldım karakterimi. Bu arada şunu alayım.
Ben de aldım.
Aldım. Hazır verdik.
Ben aslında bir karakter almadım. Gene Colt'la devam edeyim.
Sen niye yine Colt aldın? <laughs> Bende kalkan var.
Oğlum kankan olsa ne yazar? Yazıyormuş. <laughs>
<laughs>
Bu arada arkadaşlar benim de aksesuarım var normalde de Colt'ta.
Ha, hadi ya ölmedi. Aksesuar işe yaramadı ya. Bir de bazen aksesuar işe yaramıyor.
Ya onu açma ama işte. Ya açma onu.
<laughs>
Bir seni severim ama.
Bibi güzel karakter. Hadi Bibi'yi de almıyorum.
Ya bir tane de ben kazanayım ya.
Şimdi son bir maç atıyoruz arkadaşlar. Allah.
Benim karakterlerim çöp. Bütün karakterlerim hepsi çöp.
<laughs> Hadi hazır verdik.
Hazırı verdim baba.
Ono. Adam dev, adam öküz aldı. Dur dur. Ben burada biraz ultimin dolmasını bekleyeceğim. Ultim doldu an. Ana ani atak. Uzaktan uzaktan.
Sen ulti zamanında doluyordu değil mi?
Sen nereye gidiyorsun? <laughs>
Ben nereye gidiyorum? Sen ya öf oğlum ben. Ama. <laughs>
Tamam şimdi Çağatay seni yaktım ama.
Ama bunun canı çok fazla. Bir, ikisi ultisi çok iyi.
Ana!
Üç. Oğlum, oğlum hayırdır sana hayırdır.
Hayır ya, hayır, hayır, gol yemek istemiyorum Çağatay, lütfen atma bu golü. <laughs> Ana! Ultili vuruş atacak. Koş. Tamam tamam. Aa, ultisini boş harcadı. Güzel güzel. Gel buraya. Çağatay kendi kalene git istersen. <laughs> Görüyorum çünkü seni toplu olduğun için.
Hoppala.
Ve de cuppala. Hadi sana bir bay bay. <laughs>
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gayet güzel bir video oldu. Açıklamada Çağatay'ın iki kanalını da söyleyeceğim. Bu arada dediğim gibi Uras ve Çağatay klanına katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Çıktı bu arada Çağatay. Bay bay.